Çekiliş Takipçisi kanalından herkese selamlar, saygılar. Size harika bir çekiliş haberim var. Emin Evim yepyeni bir kampanya başlattı. Bu kampanyayla iki kişi İstanbul Pendik'te tam 5,5 milyon lira değerinde sıfır daire kazanacak. Ayrıca 10 kişi de 2025 model TOGG marka araba sahibi olacak. Kampanya 1 Haziran tarihi itibariyle başladı ve 31 Ağustos 2025 tarihleri arasında geçerli. Şu anda da zaten firmanın resmi internet sitesindeyim. Buradan tüm detayları en güvenilir olarak, en doğru adres olarak buradan sizler de kontrol edebilirsiniz. Ben sizleri kampanya hakkında bilgilendirmeye çalışıyorum. 1 Haziran ve 31 Ağustos 2025 tarihleri arasında geçerli olduğunu söyledik. Bu süre içinde Emin Evim'in konut ya da araç sistemlerine 1,5 milyon ve katları tutarında yeni üyelik yaptıran bireysel müşteriler çekilişe katılabiliyor. Yani hani kurumsal bir firmaysanız ya da şirketiniz üzerinden katılmayı düşünüyorsanız eğer sadece bireysel kullanıcılara yönelik, bireysel müşterilere yönelik bilginiz olsun. Tabii bazı şartlar da var. Üyelik sözleşmesinin kampanya dönemi içinde imzalanmış olması, yani bu tarz firmalarda sanırım bir organizasyon ücreti de oluyor. Ben de detayları okurken buradan bu bilgiye sahip oldum. Hemen ondan bahsedelim. Peşinatın ödenmiş olması, organizasyon ücreti varsa eğer bunun ödenmiş olması gerekiyor. Sadece bireysel katılımcılar çekilişe dahil olabiliyor. Bundan bahsettik zaten. Bu kampanya Milli Piyango İdaresi'nin izniyle ve tamamen yasal şekilde düzenleniyor. Bilginiz olsun. Zaten YouTube kanalımda sizlere aktarmaya çalıştığım tüm çekilişler, kampanyalar hep bilindik firmaların düzenlemiş olduğu ve Milli Piyango tarafından izin verilen, onaylanan kampanyalardır. Tekrar bunu da hatırlatayım. Bu kampanya Milli Piyango İdaresi'nin izniyle düzenleniyor. Çekiliş 30 Eylül 2025'te noter huzurunda ve halka açık olarak, zaten bu halka açık olması da bence hani şeffaflığı yansıtıyor diyebiliriz. 30 Eylül 2025 tarihinde çekiliş yapılacak. Halka açık şekilde isteyen herkesin katılabileceği şekilde yapılacak. Sonuçlar da 2 Ekim tarihinde Yeni Akit gazetesinde ilan edilecek. Unutmadan daha önce üyelik yapmış, üyeliğini iptal etmiş ya da devretmiş olanlar bu çekilişe dahil olamıyor. Bir kişi yalnızca bir ödül kazanabiliyor ve bazı vergiler, bunlar genelde veraset ve intikal vergileri oluyorlar. Eğer bir vergi ödemesi varsa, hani ekstra şimdi tam bilmediğimiz farklı bir ödeme, farklı bir şey varsa genelde ÖTV gibi ödemeler firmalar tarafından yapılmış oluyor.
Vergiler kazanana ait. Bilginiz olsun. Bu tarz büyük çekilişleri ilk öğrenmek ve kaçırmamak için lütfen YouTube kanalım Çekiliş Takipçisi'ne abone olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram hesabım da var arkadaşlar. Çekiliş Takipçisi TV. Bu hesapta da güncel çekilişleri ve kazananları da anlık olarak paylaşıyorum. Oradan da mutlaka takip edin. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Videomu izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kampanya ile ilgili aklınıza takılan, merak ettiğiniz herhangi bir hususlar varsa eğer lütfen videonun altındaki yorumlar kısmına bunları yazın, belirtin. Ya da bu tarz videolarda belirtmem gereken farklı noktalar, farklı hususlar varsa eğer kendi düşüncelerinizi, yorumlarınızı da lütfen eksik etmeyin. Çünkü yorumlarınızla ben de kanalımı biraz daha şekillendirmeye çalışacağım. Son olarak kampanyada sık sorulan sorular bölümü var. Bunlardan bir bahsedelim isterseniz kısaca. Bu kampanyaya Emin Evim firmasının çalışanları katılamıyor. Üye olduktan sonra cayma ya da ayrılma hakkımı kullanabilir miyim? Böyle bir soru eminim ki ayrılmayı düşünen vardır, vazgeçen vardır ya da hani farklı bir şekilde bir alışveriş içerisinde bulunacak olan da olabilir. Hemen bakalım. Sözleşme iptali ya da ayrılma durumunda çekiliş hakkınız bulunmuyor. Çekiliş hakkınız da iptal edilmiş oluyor. Bilginiz olsun. Çekilişin nasıl yapılacağı, çekiliş noter huzurunda canlı yayında gerçekleşecek. Kampanyaya katılmam için ne kadarlık bir üyelik oluşturmam gerekiyor? Biraz önce videoda da bahsettik zaten. 1,5 milyon TL ve katlarına çekiliş hakkı veriliyor. Yani örnek veriyorum, 4,5 milyon TL'lik bir sisteme kaydolursanız eğer 3 çekiliş hakkı kazanmış oluyorsunuz. Yine en doğru bilgileri Emin Evim firmasının internet sitesinden, şubelerinden öğrenebilirsiniz. Yorumlarda sormak istediğiniz bir husus varsa eğer lütfen sorun. Ben de elimden geldiğince edindiğim bilgiler doğrultusunda sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim.